Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Parkur Crafta bu ev evler evin orada kral tacını bulmaya çalışacağız. Kral tacı bloğunu. Buralarda etraflarda saklamışlar arkadaşlar. Buralarda falan bakayım ben. Şuralarda. Evde böyle görüntüsü işte arkadaşlar. Ben çıktım. Burada şeyler var. Şuralara girdim de. Uzak mıydı la bu? Yok, şifreymiş. Şifreden çıkayım, şuraya bastım. Evin içine girdim. Bundan evde bir şey. Evde resmen hiçbir şey yok. Onu bence başka yere gidiyor. Bir bakayım. Oğlum zaten baksana. Evin içine aşağı kata getiriyormuş. Aşağı kata getiriyor. Ben de şöyle inceleyeyim. Ne bakıyorsun oğlum? Kafama ne tekme atıyorsun? Gitti ya. Kafama tekme atıyor ya. Tövbe. Şu yukarılara bakayım bir. Yukarılarda vardır inşallah. O ne lan? Oraya, orada bir yer var. Nasıl çıkacağım? Aa, oraya geçebilirim belki. Geçemezsem de sonra yaparım orayı. Allah! Şu yukarıdan yapacaktım. Oh, oh, yaptım. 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 Herhalde orada. Yok, sonra yapacağım burayı. Ben şimdi arayayım. Orada var herhalde. Aha. Bura. Çıka çıka beni buraya mı gönderdin ya? Harbiden. Bu ne la? Şuradan şuraya. Tövbe. Nereden çıkılıyor la oraya? Bir çıkacağım bakacağım. Oranın, oradan mı giriliyordu? Aa. Çok iyi. Arkadaşlar ben buraya geçmeden önce siz de abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Ben de şuralardan bir yerlerden geçerim. Bulayım bir yeri. <sighs> Nereye gittim la ben? Ya oğlum. Lan. Bura nere? Aşağıymış. Tö düştüm ya. Harbiden şöyle oldum, düştüm mapuslarına. Öyle oldum resmen.
Dur bir kez oraya deneyeceğim. Oraya geçmeyi. Bir kez deneyeyim. Düştüm. Harbiden düştüm, mapus dallarına çıktım. Sonradan nesne evinden olacağım. Lan bu ne? Adamın orada karnı göbekleri çıkmış. Recep İvedik gibi göbekleri var zaten. O ne lan? Tuzakmış ya. Tuzakmış bura. Ora işte. Arkadaşlar hala da abone olmadıysanız abone olun, like atın. Linke tıklayın. Link. Like yani link. Like, link. Tövbe. <laughs> Link. Şuraya da çıkabilirim belki de çıkamadım. Deneyeyim. Oraya çıkabilirim inşallah. Harbiden çıkamadım. Orada bir şey gördüm sanki. Sarı gibi. Yok değilmiş herhalde. Adam düştü. Burada var mı bir şeyler? Yok. Yokmuş burada. Şuralardan bakayım bir yerlere. Evin içine bakayım. Alaaddin'in sihirli bu ne lan? Buraya bir şey saklamamışsınız. Portal. Ya o şeymiş ya. Ama evin içine girdim, iyi oldu. Zaten evin içindeydim herhalde az önce. Burada, orada delik var. Fare deliği. Şuradan. Adam orada şey var. Ha o şeyinki herhalde. Bakayım. Dikkatli olun diyor. Ha evet. Dikkatli ne alaka harbi. Ben geri gideyim yukarı. Tövbe düştüm ya. Oğlum düştüm mapus dallarına alaka harbiden. Aa, o tuzak. Düşüyordum az kalsın. Düşüyordum. Ben şuraya geçeyim.
Sihirli lambayı ben sattım, gittim kendime bir saat aldım Submarina. Ben bu oyunda Alaaddin'in sihirli lambası oynamıştım. Şuradan geçeyim. Oğlum çok zor bulması. Çok zor bulması harbiden. Harbiden çok zor. Harbiden zormuş. Burada delik var. Adam oradan çıktı. Ya şeymiş ya. Oradan buraya geçtim. Oradan buraya tüh. Buranın kralı benim. Ben kralım, kral. Kral. Parkurların prosu Samet. Burayı da bularsam valla kendimi çok tebrikler ederim vallahi. Bulursam da o, o kral tacı bloğunu vallahi alkışlarım kendimi. Alkış değil daha iyisi. Bulursam arkadaşlar abone olun. Bulursam. Bulursam bir sürü like'lar gelsin, like. Az önce oraya gitmiştim zaten, düştüm ki. Dur dur bir, bir, bir daha şuraya bakacağım. Bir de oraya çıkacağım. Şuraya gittim. Çıkabilirim inşallah. Aha çıktım buraya. Ya çıkamadım bir türlü. O şey tuzağı bu. O az önceki tuzağın şeyi bakın. Dur göstereyim inşallah. Gör, gösterecekken öldüm harbiden, ben göstermeyeyim bir şey. Şöyle geçeyim. Şunun üstüne çıktım. Şuradan buraya. Oo kırk. kırkıncı oyun. kırk tane oyun oynamışım. Şu gitsin şu önümden. kırkıncı oyun. Geçeyim. Buradan şey alt kata çıktım hemen. O Ne oldu Ela? Arkadaşlar kardeşim. Tabii öyle. Sen, sen gidersin. El, arkadaşlar kardeşim de. Ela çok ses çıkarma, tamam mı? İsmi de Ela. Geçeyim. İkide bir bu odaya gelip duruyorlar. <laughs> Ben de şuraları yapayım. Arkadaşlar size hatırlatmıştım. Hatırlatmıştım işte şey. Buradaki o kral tacı bloğunu bularsam bir sürü abonelikler gelsin. Abonelikler bir sürü gelsin arkadaşlar. Ela kapıyı kapat. Ela. Ela. Kapıyı kapat. Arkadaşlar şuralara bakalım. Bu ne lan? Burası hangi oda? Burayı hiç görmedim. Bloklar var. Dur bir bakayım evin içine gireyim. Submarina. Beypazarı'nda sihirli lambası var. Submarina. Arkadaşlar ben siz nerede yaşıyorsunuz? Ben Çayırhan. Ankara. Ankara Çayırhan. Çayırhan'a Çayırhan'a siz geldiniz mi? Kimler geldi? Arkadaşlar sizin YouTube'da isminiz ne? Mesela bilgisayarda mı oyun çekiyorsunuz? Ben telefonda çekiyorum valla. Telefon da iyi. Telefonda da proyum zaten, pro. Buradan şuraya geçiyor. Bu ne la? Buldum herhal. Buldum. Şurada. Harbiden buldum herhal. Bir bakayım. Buldum. Arkadaşlar bir sürü abonelikler gelsin. Ve buldum, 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 buldum. Buldum arkadaşlar, buldum. Ve buldum. Buldum. on iki dakika da buldum. Buldum be. İşte bu, buldum. Bunların böyle arkadaşlar bir sürü abonelikler gelsin, like'lar gelsin. O zaman ben gider. Gör. Sonraki videoda izle, izleyin, izlemeye gidiyoruz. O zaman sonraki video için hoşça kalın.